Almanya'da ticaretin en aktif şekilde ilerlediği, doğayla iç içe görülmesi gereken güzelliklere ev sahipliği yapan Almanya'nın altıncı büyük şehri Stuttgart sokaklarında muhabbet kapılarını aralıyoruz.
Sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Almanya Stuttgart. Muhabbetimiz başlasın.
Hızımızı kesmeden başlıyoruz muhabbete. Almanya'da rentekar işiyle uğraşan beyefendiyle yaptığımız sohbet sonrası Yiğit'in harman olduğu memleketi Sivas'a kucak dolusu selamlarımızı iletiyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Stuttgart'ta geldim, seni arıyorum.
Beni aradınız.
Seni aradım.
Sonunda buldunuz.
Sonunda buldum.
Aynen, çok iyi.
Nasılsın, iyi misin?
<laughs> Elhamdülillah çok iyiyiz.
Kaç yıldan beri buradasın?
Burada doğdum.
Burada doğdun, büyüdün.
Burada doğdum aynen.
Peki kaç yaşındasın?
otuz iki.
otuz iki. Ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz?
Ee, kendi şirketimiz var.
Ne şirketi?
Orada e, spor arabalar kiralıyoruz.
Bak sen spor arabaları kiralıyorsunuz.
Sindelfingen'de aynen.
Nereden kiralıyoruz onları?
Sindelfingen'den.
E ne yapıyorsun? Spor ara- arabaları kiralayıp ne yapıyorsun?
E, spor arabaları kiraya veriyoruz. Mesela sen gelebiliyorsun, benden bir spor arabası kira- kiralayabiliyorsun.
Böyle kaliteli araçları kiralıyorsun, veriyorsun, geziyorsun.
Evet evet.
Nerelisin?
Sivaslıyım.
Sivaslı. Burada Sivaslılar çok herhalde, değil mi?
Burada Sivaslılar çok, her yerden çok insan var burada ya.
Değil mi?
Aynen.
Yiğidin harman olduğu yer miydi?
Evet.
Öyle mi derler?
Sivaslılara iyi dolar derler.
Yiğit olar. Değil mi? Öyle derler.
<laughs> Evet evet.
Var mı Sivas'ta kimseler?
Sivas'ta akrabalarımız var. Ben bayağıdır gitmedim ama vardır.
Ha. Ya onlara buradan bir şey söyle de özlem gider.
Selam söylüyorum herkese. Herkesin elinden öptüm.
Arkadaki niye kaçtı? Gözlüklü. Evet.
Arkadaki birim biliyorum Giresunlar böyle <laughs> var var ama saklanıyor ya.
Onda da bir karizma var ama saklanıyor. Evet.
Çok konuşmayı sevmiyor galiba.
Hayırdır ya? Ha, çok konuşmayı sevmiyor. Gel gel kuzen, gel gel. Gel sen de yalnız bırakmayalım. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, sizi sormalı.
Niye kaçıyorsun sen?
Öylesine.
Vallahi mı?
Vallahi.
Baktın ki zarar yok, muhabbet edeyim dedim.
Aynen aynen karışmayayım dedim muhabbete aynen.
Değil mi? Peki nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Siz...
Bak kuzen olduk.
Ha, sayılır.
Senden burada doğdun büyüdün.
Aynen aynen.
Beraber mi yapıyoruz aynı işi?
Yok yok, ben sadece onunla biraz da takılıyorum öyle.
Öyle mi diyorsun?
Aynen aynen.
Abi para var, zengin, spor mopor.
En, eniştem ya.
Ha enişte.
Baba enişte dedim.
Yararlanayım diyorsun değil mi?
Aynen.
Ufak ufak koparayım onu diyorsun.
Aynen biraz. O beni koparıyor.
Koparıyor mu? O, sen... <laughs> o koparır. Peki. Sen ne yapıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun?
<laughs> Çalışıyoruz abi, işçi kesimi ne yapacağız?
İşçi. İşçi olarak mı çalışıyorsun?
Aynen.
Senden burada doğdun büyüdün.
Bu, bu, bu abicim aynen.
Sen nerelisin?
Vallahi ben Giresunluyum.
Giresun.
Karadenizliyiz.
Giresun'un. Hadi söyle.
Yok abi, benim sesim falan çok fena.
Peki Giresun'un bir dur dur. Bak dönüyorsun abi ya. Farkına varmadan sen dönüyorsun, heyecanlanıyorsun. Şimdi Giresun'un neyi meşhurdur?
Fındığı meşhurdur.
Getirdin mi?
Bizimkiler Türkiye'de getirecek bu sene inşallah.
Ha.
Kameralarımızın heyecanını muhabbetimizin samimiyetiyle yok etmeye çalışıyoruz. Fakat çok da başarılı olamadık sanki. Heyecanını yenemedik.
Olsun.
Hadi Giresun'a da bir selam söyle.
Giresun'a selamlar. Bütün akrabalarım ellerinden öperim.
Ha, Giresun'a da selam gitti. Evet sevgili izleyenler, Stuttgart'ta muhabbetimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Adeta Stuttgart sokaklarında bizim muhabbetimizi bekleyen, kütükten Antalyalı, gönülden Kayserili konuğumuzla muhabbete can katıyoruz.
Merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Elhamdülillah, seni sormalı.
Çok teşekkür ediyorum ya. Stuttgart'a geldim abi. Caddede bizimkilerini arıyorum. Kimse yok.
Vallahi dolu, sağına soluna bak, her yerde Türk.
Hani neredeler? Benimle muhabbet eden çok az adam gördüm ya. Neyse ki seni gördüm yani.
Ço çoğu ço
Hadi. Sen, sen, sen tam muhabbetliksin.
Evet doğrudur. Çoğu insan çoğu insan burada çok fazla televizyona konuşmak istemiyor.
Değil mi? Niye? Hayırdır, ne oldu?
Vallahi anlamadım. Heyecan olabilir.
Gizli saklı bir şey mi var? Olabilir mi?
Olabilir.
Peki. Burada.
Bende yok Allah'a şükür.
Sen de yok, sen serbestsin, rahatsın yani.
Allah'a şükür.
Nerelisin sen?
Antalya, Kayseri.
Biz.
Antalya, yarı Antalya, yarı Kayseri.
Ulan nasıl olur? Ya Kayserilisin ya Antalyalısın. Hangisi?
Baba tarafı Antalya, ana tarafı Kayseri.
O zaman sen Antalyalısın.
Ama kalbimiz otuz sekiz.
Vay Kayseri, Kayseri. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Anne tarafı o tarafa kaydığından dolayı artık babayı da o tarafa çekmişlerdir yani. Teyzem kesinlikle babayı da Kayserili yapmıştır.
Olabilir.
Değil mi? Gadana.
Sever, mantıyı çok sever.
Ha.
Gadasını aldım.
Gadasını aldım.
Aynen. Aynen.
Bastırma da falan.
Süper.
Değil mi?
Çok güzel.
Gidip geliyormuş Kayseri'ye.
Vallahi bu sene kısmet olmadı ama inşallah sene sonuna gitmeyi düşünüyorum.
E git artık yani.
Nasip olursa. Abi çalışmaktan gidemiyoruz ki.
Değil mi? Ne iş yapıyoruz?
Vallahi e, bizim kendi özel şirketimiz var. Aslında Türkiye'de kapıcı, yönetmen diyelim daha doğrusu.
Ha.
Yönetmen daha doğru.
Ne bodyguardlık falan mı yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Yok abi, bildiğin kapıcı işi. Ee, işte ne bileyim, misal işte e, aynen.
Kapılar bozuldu mu gidip yapıyorsunuz. Pencere mencere bozuldu mu? Wintergarten. Ha tamam.
Misal kapının önünde temizliğini yapıyoruz. Kış kışın kar küreklemesini. Ee, işte bu zamanlarda yeşil alan. Yani her şey var.
Bahçe mahçe falan.
Hepsi var. Bütün.
Vallahi sana helal olsun.
Allah'a şükür.
Kayserili olduğunu anlaşıldı.
Evet.
Eyvallah. İşin gücün rast gelsin.
Allah'a şükür. Amin cümlemizin inşallah.
Tekerine taş değmesin.
Amin. Amin inşallah.
Öyle derler değil mi orada?
Evet doğru.
He, gadasını aldım.
Doğru. Aynen.
Eyvallah. Var mı Kayseri'de kimseler?
Var. Teyzelerim var.
Hadi teyzelerine bir şeyler söyle.
Anneannem var. Ee, Sultan teyze buradan selamlar. Anneneme buradan selamlar. Aslında tüm aileme selamlar. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Maksat muhabbette kalın.
Ha, buralıymış.
Biz buralıyız evet.
Stuttgart'tan değil mi?
Stuttgart ya yakınındayız evet.
Ha, yakında. Yengem mi buralı herhalde?
O Alman kendisi zaten buralı evet.
Değil mi? Tam onu diyecektim ya.
<laughs>
Çocukların gözleri masmavi diyecektim. Ama sen Karadenizlisin herhalde.
Ben Karadenizliyim abi.
Değil mi?
Ofluyum ben evet.
Oflusun. Yani bir taraftan almışsın yani.
<laughs> Öyle.
<laughs> Değil mi? Nasılsınız? İyi misiniz? İyi, Allah bağışlasın.
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasıl?
Adı ne?
Sağ olasın. Ela.
Ela.
Evet.
İyi maşallah. Burası da bizim yarı vatanımız. Değil mi?
Aynen öyle. Öyle.
Oflu'ya benzetme buraları ama.
Yok abi öyle.
Değil mi? Ne olur ne olmaz bak. <laughs> Peki Trabzon'a gidip geliyor muyuz?
<laughs> En son on bir sene oldu galiba gittim.
Ne diyorsun ya? Sen niye böyle kaldın ya, bu tarafa gitmedin?
Özledim ama işte denk gelmedi. Ne yapayım?
Vallahi mi ya?
Ya.
Bak ben senin için geçenlerde gittim. Yaylalara çıktım. Akçabat'a gittim. Trabzon'a gittim. Sürmene'ye gittim. Bıçakları çektim.
Yine İstanbul'a gidip geliyorum ama Trabzon'a bayağıdır gitmedim.
Değil mi? Bir memlekete git.
O doğru.
Ha buradan bizim İsmail'e var. İsmail'e de ki ha Trabzon'dan bana bir görüntüler gönder de bir göreyim de.
İsmail Trabzon'dan bana görüntüleri gönderdi.
He bir göreyim de.
<laughs> Bir göreyim. <laughs> Ben uşağım bana getirsin <laughs> şu resimleri.
Uşağım de.
<laughs>
Trabzon hasreti çeken oflu konuğumuzun dileğini bizzat yönetmenimiz Sayın İsmail Gedikli'ye iletiyoruz. Stuttgart muhabbetimiz devam edecek.